Herkese merhabalar. Bugün 1 Ocak 2023. 10 yıl önce başladığımız farkımız, yeniliklerimiz sloganıyla başladığımız üretim hayatına bugün yeni bir ürünle devam edeceğiz. Bizi tanıyanlar, bilenler bilir. Ürettiğimiz bu kanal açma başlığımızı son zamanlarda en çok ilgi duyulan, en çok istenilen bir ürün oldu. Bunun üretimine son hız devam ediyoruz. Bunları gönderdiğimiz, bizden alan müşterilerimizin bize geri dönüşlerinde yaptığımız bir değerlendirme sonucunda müşterilerimizin ikinci, daha farklı bir ürüne ihtiyaç duyduğunu fark ettik. Bu ürünlerden bir kanal açıyorsunuz fakat kanalın sonuna bir de bu şekilde bir buat yeri veya kasa yeri açmanız gerekiyor. Müşterilerimizin gözlemlediğimiz kadarıyla müşterilerimiz bunu açmakta zorlanıyorlar. Aslında piyasada bu şekilde punchlar var fakat bunlar şeye takılıyor, kırıcılara, hiltilere, matkaplara takılıyor. Bunlar matkabı zorluyor. Rahat ve hızlı bir kasa yeri açamıyorsunuz bunlarla. Onun için bu sorunu ortadan kaldırmak için biz de bu şekilde bir buat açma veya kasa yeri açma başlığı geliştirdik. Şimdi size bunun nasıl kullanılacağını, nasıl kullanılması gerektiğini hem uygulayarak hem de makineye takarak göstereceğiz. Şimdi öncelikle şundan bahsedelim. Piyasada bulunan anahtar ve priz kasaları veya bu muadilli kasalar standart olarak 6,5 santim genişliğindedir veya 6.6, 6.7'dir. 7 santim değillerdir yani. Bu aralıkta gezerler. Biz bugün 7,5 santim yani olabilecek en fazla derinlikte bir kasa yeri açacağız. Ve kullanacağımız punch bu. Bu. Beton, tuğla, sıvalı yerler için veya gaz beton için kullanacağımız punch bu. Bununla seramik de delebilirsiniz. Fakat seramiğin punch'ı biraz daha farklıdır. Bu biraz daha seramiği zor deler. Ama tuğlayı, hatta betonu, ondan sonra sıvalı yeri veya gaz betonu rahat bir şekilde delebilirsiniz bu tarz punchlardan. Bunu piyasada bulunan bir ürün. Bu aslında bu makinelere bu şekilde takmak içindir. Bu şekilde alırsınız bunu. Böyle takarsınız. Fakat bunun da bu şekilde herhangi bir şey delmeniz çok zordur. Bunun üzerinde en azından bu şekilde bir merkezleyici uç olması gerekiyor. Bunlarda böyle bir şey yoktur. Bir adaptör alıp bunu yapmanız gerekiyor. Adaptör de bu gibi makinalara takılmaz. Şimdi biz bu ucu buraya takıyoruz.
İlk olarak yapmamız gereken bunun merkezlemesini sağlamamız. Böylece merkezlemeyi sağladık. İkincisi hemen şöyle bir parçası var. Bunu da takıyoruz buraya. Bunu taktıktan sonra punch'ımız bizim ürettiğimiz başlıkta kullanmaya hazır. Şimdi başlığımıza bakalım. Başlığımız bu. Gördüğünüz gibi. Çok basit bir kullanımı vardır. Aynen kanal açma başlıkları gibi. Tek bir hareketle buraya takıyorsunuz. Taktıktan sonra hemen şöyle sap makineye paralel gelecek şekilde göz kararı ayarlıyorsunuz ve burayı sıkıyorsunuz. Şu anda tamam. Bunu sıktıktan sonra punch takacağız. Punch takacağız. Punch takmamız için bunu bastırıp kilitleyeceğiz şuradan. Burada bunun bir yeri var, kilit yeri. Bunu ister bir kontrol kalemiyle, ister bir vidayla, ister bir çiviyle, neyle olursa olsun bu şekilde kilitleyeceksiniz. Kilitten sonra punch takıyorsunuz. Punch'ımızı takıp sıktıktan sonra artık makinemiz kullanıma hazır. Bir şey daha yapmanız gerekiyor. Şu sapı buradan çıkartıp buraya takmalısınız. Artık makinemiz bizim için kullanıma hazır. Bunun burada bir toz çıkışı var. Buraya bir süpürge ya da vakum makinesi takıp buradan tozu isterseniz tamamen çekebilirsiniz. Biz bugün çekeceğiz tamamen tozu çünkü burası küçük bir yer. İçeride elektronik cihazlar var, makineler var. Çok az bir toz da olsa burada istemiyoruz. O yüzden buradan tozu çekeceğiz. Fakat açık şantiyelerde, yeni inşaatlarda, açık inşaatlarda buradan tozu çekmeye çok fazla ihtiyaç yok. Bir maske takıp, maske taktıktan sonra tozun sizi zaten kapalı bir yerde çalıştığı için fazlalık tozu buradan aşağıya kendisi döküyor. Tozun bir rahatsız etme gibi bir şeyi yok, durumu yok. Ama kapalı yerlerde mutlaka ve mutlaka çekmek gerekiyor. Ürünümüz son derece güvenlidir. Aslında bunu daha önce biz tamamlamıştık her şeyini. Belgelendirmesi, işte patentiydi, TSE'siydi vesairesiydi gibi belgeleri almak biraz zaman aldığı için o yüzden biraz piyasaya çıkması gecikti. Normalde biz bunu 6 ay önce Sürecektik. Piyasaya kullanıma açacaktık. Fakat işte bu belgelendirme işlemi biraz sürdüğü için şimdi son derece güvenlidir. Herhangi bir tehlikesi yoktur. Zaten tamamen kapalı ortamda çalışır. Siz bunu açmak isteseniz de sadece çalışırken, kullanırken açabilirsiniz buradan. Başka türlü açma şansımız yok. Evet, gördüğünüz gibi süpürge çıkışına süpürgeyi bağladık tozu çekmek için. Şimdi şuraya hemen hızlıca daha önce yaptığımız denemeleri görüyorsunuz burada. Bakın şurada ikili bir yer kesmişiz. Tuğlanın iki gözünü alıyor. Sıvalı olmasına rağmen bakın şuraları da işte bunlar da kanal açma makinesiyle açtığımız kanallar. Bunlar da kasa yerleri. Buraya öyle 4 puan.